Merhaba arkadaşlar, Uzaktan Akademi'nin Flutter'da Quiz Uygulaması serisine hoş geldiniz. Bugün altıncı videomuzda dekorasyon ve widget ayrımına bakacağız sizlerle. Artık app'imiz biraz daha güzel gözükecek. Hemen kodumuza geri dönelim. En son bıraktığımız yerdeyiz arkadaşlar. Butonlarımız var. Ee, bir, iki diye arttırıyorlar ve sorularımız değişiyor. Gördüğünüz gibi ee, eklemiştik çalışma prensibini. Soru numarasını stateful widget'ımızın içinde arttırarak soruların değişmesini sağlamıştık. Şimdi e, sizlerle şuna bakacağız. Gördüğünüz gibi burada e, sorumuz var. Ancak bu sorular, bu e, column içine yazılan şeyler arttıkça, özellikle kompleks bir uygulama yapıyorsanız e, sıkıntı çıkıyor. Neden sıkıntı çıkıyor? Çünkü çok iç içe geçiyor bu widgetler ve çok fazla şey olmaya başlıyor. Okunması zorlaşıyor. Bu yüzden aslında biz hmm, bu soru widget'ını başka bir hmm, dosyaya alacağız. Başka bir widget alacağız. Bu My App widget'ın içinde olmayacak. Bunu nasıl yapacağız? Bunun en kolay yolu şu arkadaşlar. Ee, refactor dediğiniz zaman burada extract widget var. Görüyor musunuz? Bu sizin için e, bu seçtiğiniz widget'ı ve içindekileri alıp yeni bir widget oluşturuyor. Extract ediyor, çıkarıyor ortaya. Eğer kolay yoldan yapmak isterseniz bunu yapabilirsiniz. Bir deneyelim hemen. Yeni widget'ımızın ismi ne olsun? Soru olsun. Çünkü soru widget'ı olacak sonuçta. Ne demiş? Refactor anyway diyelim. Ee, büyük ihtimalle stateful durumundan dolayı hata verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, question soru widget'ımızı ayırdık. Bu soru listesini parametre olarak yolladık bu widget'ımıza. Burada görüyorsunuz, soru listesini alıyoruz ve bir list of string şeklinde alıyoruz. Ee, soru numarasını alıyoruz olduğumuz. Onu da yine parametre olarak alıyoruz.
Ve burada kullanıyoruz. Sadece onPressed e, metodu yok. Soru cevabı geldiği zaman ne yapacağı. Onu da bakalım verdiği hata neymiş. Bunu da aslında fonksiyon olarak alabiliriz. Değil mi arkadaşlar? Hemen bunu da alalım. Gördüğünüz gibi bunu da aldık arkadaşlar. Burada da yollayalım hemen. Şurada bir parantez unutmuşuz. Evet, hallettik. Peki bu burada mı duracak? Hayır arkadaşlar. Biz bir yeni dosya açacağız burada. Yeni dosya, new file diyorum. Ve buraya taşıyacağız widget'ımızı ki daha düzgün dursun. Dosyamız çok büyük olmasın. Buraya hemen yerleştiriyoruz. Tabii importlarımızı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Diğer dosyada kaldı. Ee, neyi? Material'ı import etmiştik. Flutter'ın özellikleri gelmesi için. Gördüğünüz gibi soru widget'ımız hazır. Bu arada bu bildiğimiz aslında e, constructor, yani class'ın objesini yaratan şey. Burada biraz karışık gelmiş olabilir. Key'ler var, super'lar var. O yüzden e, hepimizin daha aşina olduğu bir biçimde yapabiliriz. Biliyorsunuz class'ın kendi adını vererek başlıyoruz. Ee, bunu da eğer şu şekilde süslü parantez içinde alırsanız argümanlarınızı daha kolay olur. Sıralamasının aynı olması gerekmez. Ee, ve kolay bir şekilde yollayabilirsiniz. Aynı şu şekilde, yani isim ve değer şeklinde yollamak istiyorsanız süslü parantez içinde bu şekilde çağırabilirsiniz alacağımız parametreleri. Bu hepimizin daha aşina olduğu bir constructor. O yüzden böyle kalsın bence. Burada soruyu tanımıyor çünkü bu dosyayı bilmiyor. O yüzden bu dosyayı biz e, implement edelim buraya.
Evet, soruyu implement ettik ve artık kırmızılık gitti arkadaşlar. Şimdi bir tekrar e, başlatalım uygulamamızı. Çalıştığından emin olalım. Evet. Uygulamamız tekrar başladı. Tıklıyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi değişti. Tıklıyorum, değişti. Bir sıkıntı yok. Aynı şekilde çalışıyor uygulamamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası kısaldı ve mantıklı bir şekilde ayırmış olduk şu anda uygulamamızı. Bundan sonra şöyle yapalım. Soruyu düzeltelim biraz. Burada biraz çirkin duruyor. O yüzden sizlerle birlikte column'ın özelliklerine bakalım. <clears throat> Görüyorsunuz, burada cross axis alignment, main axis alignment gibi şeyler var. Onlara bir bakalım. Değerlerine de bakalım. Şimdi satırın ana koordinat çizgisi ne oluyor? Ee, tabii ki dikey bir çizgi oluyor. Ve bu dikey çizgi üstündeki e, satırın çocukları nasıl yerleşsin diyor. E, ortaya mı yerleşsin, sona mı yerleşsin, etraflarında boşluk mu olsun, aralarında mı boşluk olsun, yoksa eşit bir boşluk mu olsun? Bakalım sizle birlikte. Şöyle şu şekilde aslında alsam, ikisini de görsek güzel olur bence. Düzelteyim biraz. Şurayı indireyim. Bunu yapalım ve kaydedelim. Gördüğünüz gibi etrafına boşluklar koydum. Arasına boşluk koyduralım. Buna benzer olacak yine aslında. Kaydedelim. Kaydetmemişiz. Bu sefer direkt aralarına boşluk koydum. Bakalım. Eşit olarak boşluk koyalım. Gördüğünüz gibi değişik şekillerde e, yerleştirebiliyoruz. Center'ı ben denemek istiyorum. Sanki daha mantıklı olacak. Evet, bence ortada dursun sorumuz. Ama tabii bu e, bunu dikey yörüngede ayarladı. Bir de biz bunu diğer e, yörüngede, yani yatay yörüngede de ayarlayalım.
Bu da cross axis alignment, yani yatay, e, ana değil, bunun diğer yörüngesi diyebiliriz. Buna bakalım isterseniz. E, deneyelim. End'i deneyelim. En sonuna olmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi e, kaydı. Bakalım. Stretch diyelim. Gördüğünüz gibi butonlar büyüdü. Mantıklı bence. Ee, bence mantıklı olan bu arkadaşlar. Ee, daha butonlar hem güzel gözüküyor hem de zaten sorularımızın cevapları uzun olabileceği için ileride bence e, bu güzel duruyor. Bu kalabilir diye düşünüyorum. Bunun dışında textimiz hareket etmedi gördüğünüz gibi. Çünkü text'i text objesinin içinde style etmemiz gerekiyor. Ona da bakalım. Görüyorsunuz, bir sürü özelliği var. Ben burada text align, yani text'i yerleştirmeye bakacağım. Böyle bir yöntem olması lazım. Aynen. Ben sorunun ortada olmasını istiyorum. Bakalım. Güzel. Sorumuz ortada. Bakalım arkadaşlar başka özelliklerine. Görüyorsunuz, bir sürü özelliği var. Ben stilini değiştirmek istiyorum biraz. Text. Bunu ne geleceğini bilmek zorunda değilsiniz. Buraya tıklar, e, mouse'unuzu götürürseniz üstüne ne alması gerektiğini söylüyor. Text style objesi alması gerekiyormuş. O zaman buradan text style objesini seçiyoruz. Text style'ın içine de, ups, kaçırdım. Gördüğünüz gibi arka plan, arka plan rengi, renk, dekorasyon, fontlar, her şey burada veriliyor. Yükseklik vesaire. Hepsi burada. Biz mesela font weight'imizi bold yapalım. Nasıl duracak bakalım. Gördüğünüz gibi daha canlı durdu. Biraz da e, büyütelim istiyorum. Küçük durdu. E, bakalım. Tam emin değilim. Bu yükseklik neye karşılık gelecek. Azıcık daha büyütelim.
Ups, çok büyüdü bence. <laughs> Bence güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Sizler de lütfen ne olduğuna bakmak istiyorsanız bu arada C T R L space yaptığınız zaman çıkıyor özellikleri. Bunlarla oynayın, değiştirin. İstediğinizi yapın arkadaşlar. Böylece alışmış olursunuz. Ee, aynı şekilde satır, aa, ben satır dedim, sütun. Sütunun ee, özelliklerine de bakın. Sütunun özelliklerini de değiştirin. Bu arada daha demin satır demiş olabilirim. Ama bu sütun. Özür diliyorum arkadaşlar satır dediysem. Sütunu kastetmiştim. Bu şekilde arkadaşlar bu da. Ee, şimdi benim bir diğer yapmak istediğim şey şu. Ee, soru güzel. Soru widget'ını ayırmamız güzel. Ama diğer yapmak istediğim şey ise şu. Cevap widget'ını da ayırmak. Onu da yapalım arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi hemen. Evet, dediğim gibi cevapları da ayıralım. Çünkü soru dedik ama aslında cevapları da var içinde. O yüzden bence cevapları da ayrı bir dosyaya alalım. Ee, şöyle yapalım. Daha mantıklı olacak bence. Bunu bir column'la saralım. Bu sorudaki column'ı kaldıralım. Direkt silelim şöyle. Biliyorum, kızma. Yanlış şu an. Daha temiz olması için şu şekilde yapmak daha mantıklı olacak bence. Bunları keselim. Soru widget'ımız sadece text'i döndürsün. Return'ümüzün parantezlerini ekleyelim.
Evet, soru widget'ımız sadece text döndürsün. Ee, böylece soru cevabına burada ihtiyacımız kalmadı. Silelim. Tamamdır. Hatta bence e, soru listesini almamıza da gerek yok aslında. Sadece e, sorunun textini almamız yeterli arkadaşlar burada. String soru. Bu şekilde kodunuzu refactor etmekten, tekrar düzenlemekten korkmayın arkadaşlar. Bunu aslında kod geliştikçe, bir şeyler eklemek istedikçe nasıl kolayca düzeltebileceğinizi göstermek için yapıyorum. Çünkü biz yazarken de bu programları sonuçta bu şekilde yazıyoruz yani. En baştan her şeyi bilemediğimiz için geliştikçe ayırıp düzenleyerek ilerliyoruz. Burada mesela direkt bu soruyu basarız. Daha temiz oldu ve sadece e, yazılımın prensiplerinden biri olan bir iş yapma prensibi, sadece bir iş yapıyor, sadece soruyu gösteriyor. Aynı şekilde cevaplarda sadece cevabı gösterecek arkadaşlar. Ondan önce şurayı düzenleyelim bir. Ee, hemen şöyle. Bu bir argüman alıyor soru. Soru listesini bulabilirsek. Nasıl yazmıştık? Küçük harfle yazmışız. Listesi. İçine de soru numarası. Evet, bu soru tekstini direkt verelim arkadaşlar. Böyle daha mantıklı oldu bence. Buraya da e, cevap widget'ını oluşturalım. E, stateless widget oluşturacağım için S T yazıp C T R L space yaptığım zaman bana aslında görüyorsunuz opsiyonlar çıkıyor. Ben bir stateless widget oluşturacağım. Adı da cevap olacak. Şuna gerek yok arkadaşlar şu an. Ee, buraya da şimdi şunu silelim. Bir tanesini vereceğiz. Evet, devam edelim. Bunu alalım parantez içine.
Sanki olacak. Tabi burada hata vermesine sebebi henüz material'ı implement etmemiş olmamız, import etmemiş olmamız. Edelim material. Evet. Soru cevabı yok. Bunu main fonksiyonundan alacağız. Evet. Evet, ayırdık arkadaşlar. Ee, şimdi burada cevap fonksiyonunu çağıralım. Tabii onu da import etmemiz gerekiyor. Burada hemen içine parametresini verelim. Bundan üç tane istiyoruz. Kaydedelim. Bakalım. Burayı da kaydedelim. Bunu da kaydedelim. Evet. Şurada yaptığımız düzenlemeleri tekrar yapalım. Main hemen hızlıca yapıyorum ben. Main alignment. Oops. Center demiştik. Cross axis alignment içinde stretch demiştik. Bakalım tekrar. Evet. Şimdi arkadaşlar, soru güzel ama biraz fazla yapışıklar birbirlerine. Onu düzenlemek için refactor'le text'in etrafına bir container yerleştiriyorum. Bu container görünmeyen layout widgetlerinden hatırlıyorsanız e, stil değiştirmek için kullanıyoruz. Burada mesela margin dediğimiz etrafına sınır koyan Parametreyi vereceğiz. Bakalım margin ne alıyormuş arkadaşlar. Edge insets geometri. Yani bir edge insets objesi alıyor. Yani tüm kenarları, all dediğim için tüm kenarlara bir margin koyacak. Bir e, boşluk koyacak. Araya sınırlar koyacak. Mesela beş diyelim. Gördüğünüz gibi butonlar aşağı kaydı. on beş diyelim. Daha da kaydılar. otuz diyelim. Daha da kaydılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte böyle aralara bir şey koymak istediğiniz zaman, e, düzenlemek istediğiniz zaman margin özelliği text olmadığı için ona koyamıyorum. Onu onun yerine container ile sarıp ona margin veriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık daha güzel gözüküyor uygulamamız. Hem sorumuz hem butonlarımız daha şık gözüküyor. Bir sonraki dersimizde e, soru listemizi tamamıyla oluşturacağız. E, cevaplarımızı oluşturacağız ve puanlarını vereceğiz cevaplarımıza. Ve böylece yavaş yavaş e, daha mantıklı bir app olmaya doğru, uygulama olmaya doğru gidecek. Gerçekten bize sonuçlar verecek. Bir sonuç sayfası yapacağız. Bir sonraki derste tüm bunları kaçırmak istemiyorsanız ve bu videodan haberdar olmak istiyorsanız, bunun yanında başka programlama videolarını da izlemek istiyorsanız kanal, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.